Bugün ne yiyeceğiz?
Bugün salla ay oyna oyna bitmez, salla salla gitmez slime yapıyoruz. Hem de Seyit abim için.
Evet. Burada malzeme listemiz var. Sinan Asaf'ın yazdığı.
Malzeme değil bir kere, yapış listemiz.
Yapış. Tamam işte malzeme.
İlk önce tıraş köpüğünü sıkıyoruz.
Bekle. Şimdi bu slime'ımızın bir tıraş köpüğümüz var. Önce malzemeleri sayalım. Bir kap lazım tabii ki en önce.
Bir tane tatlı kaşığı en önemli malzemeler zaten.
Malzeme değil o. Sıvı deterjan.
Craft simi ya da normal bir sim, akrilik boya.
Neyse işte sim. Sim ve yapıştırıcı. 7 milim pipet.
Bir de son olarak tıraş köpüğü.
O en başta. Tamam neyse.
Ben koyayım. Ben koyayım.
O zaman tamam, bekle ama önce çalkala. Dur sen dur.
Neden?
Bekle. Sallayalım mı? Neyse sallayalım.
Tamam, şimdi bunu sıkıyoruz.
Dur bekle bekle. Dur en yukarıdan başla aşağı doğru getir.
Bitti zaten.
Abisi bir de sen yardım et istersen o yapıştırıcıya.
Yapıştırıcı.
Biraz kaldı sanki.
Hızlı hızlı karıştır, hızlı hızlı. O kadar da yavaş ya.
Aa, güzel gözüküyor.
Ya sen ona bakma da.
Karıştırıyoruz.
Ama ya biraz sesin gür çıksın ya.
Evet. Tıraş köpüğü kokusu geliyor. Ve çok güzel gözüküyor.
Benim hayatımda yediğim en güzel pastanın kokusu.
Şöyle. Sen tıraş köpüklü pasta mı yedin?
Ya yok, tıraş köpüklü değil de.
Onu bilmiyorum da bir ara bana 5. sınıfta tıraş köpüklü Oreo yedirilmişti.
Yuttun mu?
Tabii. Kim yedirmişti hatırlamıyorum.
Tamam.
1 Nisan'da yapılmıştı bu. 1 Nisan'da bizim erkeklerin umurunda bile olmamıştı 1 Nisan olması ama.
Her yerini beraber karıştırabilir miyiz?
Tamam, peroks koyak hadi.
Hadi birazcık peroks koyun.
Tamam bekle yavaşça.
Az, çok değil.
Hızlı hızlı taş. Zaten ben döküyorum.
Tamam az az dök. Dök azıcık.
Karıştıralım.
Sim koyuyoruz. Şimdi de.
Dur bekle azıcık. İyice bu taşmaya başladı.
Hiç de slime olacak gibi değil yani.
Deneyelim bakalım. Biraz da sim ekleyelim.
Yavaşça. Çok değil. Çok değil. Hep aynı yere.
Tamam, tamam.
Hepsi aynı yere gitti.
Karıştıralım.
Sinan dağıtacaktın etrafına.
Sinan bol kepçeden.
Yalnız her tarafına karıştıracaktın Sinan onu.
Sen de her yerini bir altla beraber
Şöylesine.
Sinan'ın şu hap çantasını mıydı?
karıştırsan.
Arkadaşlar kamera arkasında görseniz bir okkasorun yaşadık. Arkasında slime da cuk oldu.
Evet, bu şahıs, görmüş olduğunuz bu şahıs tüm deterjanı döktü kaptaki.
Ne yapayım, annem de koymasaydı oluyordu. Şimdi bütün alan benim yüzümden Müge Anlı'ya döndü.
Olabilir.
Neyse biraz dökek.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bunu döküyoruz.
Şimdi çok sıvı olduğu için onu döküyoruz azıcık. Dur bakalım, bekle. Daha atma.
Niye?
Bakalım, ilk defa unlu slime yapıyoruz.
Kıvamı
İnşallah işe yarar.
zaten sadece bir kere slime yaptık ya.
Hadi bakalım.
İşe yaramazsa ne yapacağız?
Bunun dışında sadece bir kere yaptık. O da çok sert oldu.
Hayır. Ben daha önce bir sürü kez yaptım.
Köyde yaptık.
Sinan Asaf birazcık daha un katar mısın?
Ben sadece.
Böyle. Un gözüküyor her tarafı.
Ali kafanı kaldır istersen anneciğim. Hızlı hızlı karıştıralım.
Arkadaşlar bir taktik malzemelerin artısına bize on eklendi. Tabii eğer bizimki gibi şu olmazsa sizinki, cıvık olmazsa tabii un olmaz.
Evet, sanki yavaş yavaş oluyor gibi. Sanki.
Evet.
Olacağını sanmıyorum.
Evet.
Olmazsa ne yaparız?
Olmazsa Seyit abimize selam göndeririz.
Bitti gider.
Seyit abimiz tarif gönderir bize. Kaşığı içine batırmasan çok iyi olacaktı anneciğim.
Neyse efendim.
Oo, kaşığı değiştirelim. Dur, henüz dokunmadı.
Biraz daha koyayım mı?
Bekle. Koy azıcık daha. Azıcık. Ve dikkat et, batırma. Kaşığı onun içine batırma. Yüksekten dök. Ama sanki tüm sim aşağıda kaldı gibi hissediyorum. Çünkü kaşığı sürünce böyle bir şeyler geliyor.
Yok yok.
Pek olacak gibi değil.
Birazcık daha un katalım ve hızlanalım bence.
Aynen. Benim de diyeceğim şey tamam. Ama bir kilo da un katacak halimiz yok tabii.
Ha. Unlar topaklandı.
<laughs> Yine 1okkasorun.
Ben tam slime şey olacak sandım. Slime olmuş mu diye sandım. O da un topaklanmış.
Hayatımda çektiğim en kötü video.
Değil. Bence en kötüsü acı tatlı ekşi.
Yok ya, sana göre değil, bana göre.
Acı acı acı.
Uzaktandı. Evet, biz
Arkadaşlar video biraz uzun oldu gerçi. 5 dakika falan sürmesi planlanıyordu ama işte de bir şekilde olmadı. 100 kaşık un kattık, öyle anca zaten kıvamına geldi gibi. Evet, birkaç günde buzdolabında bekletsek bundan niye slime olmuyor?
10 dakikada buzdolabında bekletip tekrar size dönüş yapacağız.
10 dakika.
yapacağız.
10 dakika.
10 dakika.
10 dakika dedin ama sen.
Unlu oldu ya, o yüzdendir.
10 dakika dedin. Arkadaşlar 10 dakika kamdır, 1 dakikamdır sevmedik ama hafiften oluyor gibi.
Evet, yoğurda benziyor.
Evet, tam da yoğurt kıvamı. Ama Allah'tan biraz <laughs> daha iyi.
Yoğurdun. Ha. Dur bir, dur. Dur ben de dokunayım.
Hayatımda ilk kez slime'dan korkmadan slime oynuyorum.
Dur. Bırak onu. Bırak onu.
<laughs>
Bir dakika. Güzel.
Slime olmadı ama eğlenceli bir şey oldu. Damlayacak. Damlayan slime'ı da biz gördük.
Biraz sıvı, biraz katı, sıvı mı katıdır belli diye değil.
Bir dakika. Çok güzel.
Elinize masaj yapan slime elinizin ağzında.
O kadar da değil. O kadar da değil.
Evden oynayınca eline biraz rahatlık getiriyor.
Neymiş? Malzemeleri bol kepçeden koymayacakmışız değil mi?
Evet.
Ama en azından daha da iyi oldu. Elime artık bir şey masaj yapabiliyor.
Dursana bir, dur bir, dur bir, çek bir. Çek bir, dur. Elimin şu arkasına bir koysana. Yo, hayır, hayır, dur.
<laughs>
Sen dur, damlayacak.
Damlatma, damlatma. <laughs>
Allah'tan birazcık masaj yapabilirsiniz elinize. No borax, no glue. Pardon, glue var.
Boraks ne demek?
Borax.
Tamam. Glue ne demek?
Glue. Glue.
Glue ne glue?
Yapıştırıcı.
Abi.
Gulu gulu da Google demek.
Glue glue. <laughs> Kesinlikle biz bu tarifi glue.
Selam söylemek istediğim biri var mı Sinan Asaf?
Zaten selam söyledim ona da. Seyit abi.
Oh. Ha! Arkadaşlar slime yapamadık ama aşırı eğlenceli bir şey çıktı ortaya ve çok eğlendik.
Arkadaşlar ve bir okkasorun yaşadık. Siz kamera arkasını görünce şaşarsınız.
Ama görmeyeceksiniz.
He. Görseniz şaşarsınız zaten. Ay bayağı da rahatlattı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.